Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümünden yepyeni görüntüler getirdik. Dün akşam ikinci fragman yayınlandı arkadaşlar. Herkes fragmanı büyük bir sabırsızlıkla bekliyordu. Fragman hiç beklenmedik bir anda gece geldi. Tabii ki gelir gelmez ben de anında sizlerle paylaştım. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve diziyle ilgili tüm haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.